Evet sevgili öğrencilerim, herkese merhabalar. Ben Öznur Özaslan, müzik öğretmeniyim. Öncelikle bu videoyu çekmemdeki sebebi sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz dünyaca yaşanan bu salgın sürecinde tüm sektörlerin olumsuz etkilenmesinden dolayı eğitim sektörü de bundan nasibini almıştır. Yani yüz yüze vermemiz gereken dersleri maalesef uzaktan eğitim kanalıyla vermek zorunda kaldık. Özellikle bazı dersler vardır ki arkadaşlar, yaparak, yaşayarak, uygulayarak ve daha çok dokunarak, özellikle enstrüman çalımlarında hissederek başarıya ulaşılması gereken dersler. Bunların başında müzik gelmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla benim de bu videoları sizlerle paylaşmamdaki sebep, derslerde sizlere aktarmak istediğim bilgileri daha iyi pekiştirip daha iyi öğrenmenizi sağlamak olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle İstiklal Marşı'nın nasıl okunması gerektiğini, nasıl seslendirilmesi gerektiği, nerelerde uzatıp nerelerde nefes alıp nerelerde vurgu tonlamalar yapılması gerektiği ile alakalı bilgilerde bulunacağım. Lütfen sizlerle paylaştığım bu bilgileri videoyu durdurup tekrar tekrar dinleyip pekiştirerek öğrenmenizi ve aynı şekilde söylemeye çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Öncelikle İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını sizlerle hiç ara vermeden direkt okuyacağım. Sonrasında nerelerde nefes almamız gerektiğini işaretlemeler yapmanız için durarak ve sizlere özellikle sizlerin de yapmış olduğu hataları da göz önünde bulundurarak söylemeye ve öğretmeye çalışacağım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Evet arkadaşlar, hiç ara vermeden direkt söyledim. Şimdi ise ilk kıtadan başlayarak İstiklal Marşımızı ele alalım istiyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda Arkadaşlar, nefes alacağımız ilk yer şafaklardadan sonradır. Burada yapmış olduğumuz hatalardan bahsetmek gerekirse şafaklardaki fak hecesinin altına 3 nokta koymanız gerekiyor ve daha sonra burada nefes almamanız gerekiyor arkadaşlar. Sizler şu hatayı yapıyorsunuz. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bu şekilde yaptığınız zaman anlam bütünlüğü bozulduğundan dolayı şafakta nefes almayacağız. Şafaklardadan sonra nefes alacağız arkadaşlar. Evet, birazcık nefesimizi kontrollü güzel bir şekilde kullanırsak bunu yapabileceğinize inanıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Sönmeden yurdumun üstünde. Arkadaşlar burada üstündeden sonra tik işareti koyalım. Burada da nefes almamız gerekiyor. Ama sizden ricam burada üstünde hecesini lütfen değiştirmeden söyleyin. Üstünden, üstüne şeklinde söylemler oluyor. Derslerimde bununla karşılaşıyorum. Bununla karşılaşmamak için orayı ayrıca bir şekilde not alırsanız sevinirim. Burayı tekrar alacağım. Aynı zamanda şunu da yaparsanız çok sevinirim. Sönmeden kısmında bir üçleme söz konusu arkadaşlar. Üçleme tartım kalıbı nasıl? Sönmeden ta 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 şeklinde tane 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 vurgulayarak söylerseniz çok güzel olur. Sönmeden yurdumun üstünde nefes. Tüten en son ocak o benim milletimin. Arkadaşlar burada da o B'de nefes almayacağız. Alırsak eğer yine az önce söylediğim gibi cümlenin anlamının bütünlüğünün kaybolmasına sebep oluruz. Dolayısıyla burada da nefes almayacağız. Biraz zor olabilir ama denediğiniz zaman yapabileceğinize inanıyorum. Tekrar buraya alalım. Tüten en son ocak o benim milletimin. Arkadaşlar milletiminden sonra nefes işaretini koymayı unutmayın. Burada da ni mil. Bunu üçleme şeklinde söylemeniz çok doğru olacak arkadaşlar. Ta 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 az önce söylediğim gibi. Ni mil, ni mil. Burada bu şekilde yapmazsak eğer sizlerden gelen hatalardan birkaç örnek vermek istiyorum. Tüten en son ocak o milletimin. Buradaki nimi tamamen ve mili tamamen yutuyorsunuz. Direkt milletimin diyorsunuz. Dolayısıyla bu yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Ya da nimetimin diyenler oluyor. Arkadaşlar bunlar sizlerin yaptığı hatalar. O yüzden bunları yapmayalım diye özellikle vurguluyorum. Çünkü sizler bunu söylerken farkında olmuyor olabilirsiniz. Tekrar buradan alalım. Tüten en son ocak o benim milletimin.
Nefes. Yıldızıdır parlayacak o benimdir. Arkadaşlar burada o benim de nefes almayın kesinlikle. O benimdir'den sonra nefes alırsanız doğrusu olur. Yine anlamının bütünlüğünü sağlamış olursunuz. Aynı zamanda yıldızdır'ı söylerken yine burada tartım kalıbı olarak ta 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 üçleme söz konusu. Yıldızıdır, yıldızıdır, parlayacak o benimdir. Nefes. O benim milletimindir ancak. Evet, cak hecesinin altını çizdik. 3 noktamızı koyduk ve tik işaretimizi yani nefes işaretimizi koyuyoruz arkadaşlar. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken çok fazla nefes yeri ve de söylemeniz gereken doğru kelimeler olacak arkadaşlar. İkinci kıtaya geçelim beraber. Yine bölerek devam edelim. Çatma kurban olayım. Evet, yım hecesinin altını çizdik. 3 noktamızı koyduk ve tik işaretimizi koyduk arkadaşlar. Çehreni ey nazlı hilal. Lal hecesinin altını çiziyoruz. 3 noktamızı koyuyoruz ve tik işaretimizi koyuyoruz. Burada da sizden ricam çehrenin demeyin arkadaşlar. Çehreni doğrusu, çehrenin yanlış olanı. Aynı zamanda çehrenin de nefes alma ihtiyacı doğuyor. Yani öğrencilerimden böyle şeylerle karşılaşıyorum. O yüzden burada nefes almak yok. Çehreni ey nazlı hilal. Lal hecesinin altını çizdik. 3 noktamızı koyduk ve tik işaretimizi koyduk. Devam ediyorum. Kahraman ırkıma bir gül ne. Arkadaşlar üçleme tartım kalıbından bahsetmiştim ya. Burada da üçleme tartım kalıbımız var. Kahraman ta ta ta. Kahraman ırkıma bir gül ne. Arkadaşlar neyden sonra tik işareti koyuyoruz? Çünkü burada nefes almamız gerekiyor. Kahramandaki üçlemeye lütfen tekrar dikkat edelim. Ben söylerken siz de benimle tekrar edin. Kahraman ırkıma bir gül ne. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Evet, len hecesinin altını çiziyoruz. Dökülendeki len hecesinin altını çizip tik işaretimizi koyuyoruz. Altını çizdiğimiz yere 3 tane nokta koyuyoruz. Çünkü 3 kere uzatmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada sizden ricam şuna dikkat edin. Bu şiddet bu celal sana olmaz. Burada da bir üçleme var. Olmaz, olmaz değil arkadaşlar. Ta ta ta. Olmaz dökülen.
Tik işaretini koyuyoruz ve len hecesinin altına 3 noktamızı koyuyoruz. Devam ediyorum. Bir üçleme daha geliyor arkadaşlar. Kanlarımız. Hem üçleme olan yerde vurgulamalı söylerseniz çok daha duyguyu daha iyi verebileceğinize inanıyorum. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakkıdırdan sonra tik işaretimiz var. Kanlarımızda da yuvarlak içine alalım. Kanları kısmında üçlememiz var arkadaşlar. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Tik. Hakka tapan milletimin istiklal. Tik işaretimiz var. Lal hecesinin altını çiziyoruz. 3 noktamızı koyuyoruz. Arkadaşlar hakkıdır da nefesimizi güzel bir şekilde, kontrollü bir şekilde alırsak hakkı kısmına çok daha güçlü bir şekilde girebiliriz. Nasıl oluyor? Tekrar yapalım. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Lal hecesinin altını çizdik. 3 noktamızı koyduk ve tik işaretimizi koyduk. Şimdi arkadaşlar uzun bir video oldu ama bunu lütfen dikkatli, güzel bir şekilde tekrar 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 dinlemenizi istiyorum. Alt parantez olarak küçük bir not öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Burada da buna dikkat edelim. İstiklal Marşı Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin marşıdır arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. İstiklal Marşımızın yazarı ünlü şairimiz Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış ve Osman Zeki Üngör tarafından da bestelenmiştir arkadaşlar. Ve İstiklal Marşı ilk defa 12 Mart 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oylamaya sunulmuş, kabul edilmiş ve İstiklal Marşımız olarak ismini almıştır. Şimdi İstiklal Marşı'nın birinci ve ikinci kıtasını sizlerle son kez tekrar okuyorum. Lütfen sizler de benimle beraber okumaya çalışın. Nefes yerlerinde doğru yerlerde nefes almaya çalışın ve üçleme dediğim yerlerde vurgulu bir şekilde okumaya çalışın arkadaşlar. Öncelikle videomu izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen İstiklal Marşımızı güzel bir şekilde okumaya gayret gösterelim. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban Olayım. Çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gülne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.